Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Selam.
Bugün canım babam ile çekiyoruz kırtasiye videomuzu.
Evet, iki sevgili.
Ve neredeyiz?
Migros'tayız.
Evet, Migros'tayız. Yine burada kırtasiye videosu çekeceğiz.
Evet.
Evet, kameraman kim?
Bir sürü annem tabii ki de.
Kameraman. <laughs> Kameraman ben arkadaşlar.
Ve
Selam.
Evet, yeni dönemde bütün arkadaşlara başarılar dilerim aynı zamanda.
bugün
Aşkım bu arada hangi kanaldayız biliyor musun?
Zeybek ailesi.
Hayır,
bugün tek
Ha.
Eflin Ela
eksikliğimiz
Aa, prensesimin kanalı.
Zeybek'teyiz.
bugün tek eksiğimiz
Evet.
Aa.
tutanak.
<laughs> Aynen. Bugün Eflin'in kanalına misafirsin.
Bu okula dönüş galiba.
Evet, kırtasiye videosu çekiyoruz.
Okula dönüş, evet. Bu arada baban okula dönüşte bak ne stoklamış.
Tamam. Tuvalet kağıdı.
Benim şöyle küçük biraz.
Evet.
Aynen.
Bugünkü videomuzda mesela ihtiyaç olanları mı alacağız yoksa?
Evet, yani bu arada arkadaşlar biliyorsunuz bir öncekileri izlerseniz ben e, çok e, cimri davranıp hiçbir şey almadım. <laughs> Ama <laughs> paşam burada olduğu için bombayı patlatıyorum bugün.
<laughs> Evet, şimdi aşkım ne, aşkım ne yapacağız biliyor musun?
Ah diye bir ses geldi.
Migros'ta ne ürünleri var arkadaşlara göstereceğiz.
Fiyatlarını da göstereceğiz aynı zamanda ki isteyenler alsın.
Eflin fiyatlarını göstereceğiz. Evet, sonra da Eflin'in hoşuna giden bir şey olursa alacağız. Hoşuna gitmezse de gezeceğiz.
Ama çok güzel şeyler var.
Babanı korkutma baştan.
Ee,
<laughs> Evet, başlıyoruz.
çok güzel ürünler var.
Nereden başlayalım?
Evet, e, buradan başlayalım.
Sağ baştan mı? Buradan mı?
Burada çok bir şey yok zaten, hızlıca gösterelim.
Burada bir şey yok. Evet, hızlıca.
E, bu okula dönüş girmiyor.
Giriyor aslında matara annem onlar.
Eflin, ihtiyacımız olanları alacağız sadece.
seksen. Bir şey söyleyeyim mi? Bu ne?
Evet.
Aşkım bunlar ne?
Beğendim.
Kumbara mı bunlar?
Kumbaraymış ya.
Evet, kumbara.
Kumbara.
Arkasına bakın. Ha, kumbara ya.
Çok korkutucu görünüyor.
Kumbara değil mi? Okul harçlıklarından artanları biriktirmek için bence güzel bir fikir.
Oo. Evet.
Bunlar beslenmeler.
İçli bir beslenme kapları.
Evet, beslenme kapları.
Gelin şuraya geçelim. Bizim asıl bölümümüz burası.
seksen liraymış bu arada, uygun.
Burada e, Rotring'in sınav seti var.
Sınav setleri.
elli T L.
Yine şu kalemler de Rotring'in seksen beş liraymış.
Evet, bunları biz hep gösteriyoruz zaten. seksen beş lira.
Evet. Onlar şey kalem ucuna takmak için.
Ha, tutma aparatı.
Onlar ne kadarmış? on beş liraymış arkadaşlar.
Bunlar ne kadar?
Yine sınav.
Faber-Castell okul seti seksen beş lira yine.
Evet. Böyle hızlı hızlı göstereyim çünkü Migros'ta çok ürün var.
Biz bunlardan çok güzel kullandık. Bu arada arkadaşlar bunlar çok iyi.
Aha, baban ne bulmuş?
Aa, bu arada anne bu sene e, normalde size bunlardan alacaktım ama al, almayacağım.
Evet. Almayacağım. Tamam. Alma bakalım. Ama şu da güzelmiş.
Ben siz, bu arada e, ben kanalımdaki kişilere Zeybek ailesi videosu için spoiler veriyorum.
Heh.
Anlarsanız size yani.
<laughs> İyi, hadi bakalım.
Yani. Ben bunları kullandım ve bunlar bayağı kötü. Çünkü çok kırılıyorlar.
Kötü mü? Aa, arkadaşlar yirmi T L uygun diyecektim ama e, Eflin çok onay vermedi işin açıkçası.
Ve çürümüş yani.
Ama bunlar güzeldir.
Bunlar da bayağı güzel. Biz bunları da kullandık ablamla.
Bunlar da ne kadarmış? elli beş lira. Bunlardan bayağı kullandınız Eflin siz.
Evet, bayağı kullandık.
Epey kullan. Aa, şunlar benim tabii. Şu.
Ay evet, bunlar çok güzel.
Ben bunu çok seviyorum.
Bize bunlardan var bu arada hala.
Ne kadarmış?
Ben turuncusunu kullanıyorum.
Bu da elli beş lira.
Ablam turuncusunu bana verdi.
Evet.
O zaman kalem bölümünü böyle hızlıca geçelim mi artık? Ne dersin? Çok kalem var çünkü.
Çok.
kırk bir lira. Bunlar var yine beğenenler için.
Bak bakın ben şunları da beğeniyorum bayağı.
Onlar da güzelmiş.
Ne kadar liraymış?
Şunlar güzel. elli lira. Bak o siyah da güzel.
elli altı lira. İşte bu aynısı, ben de bunu beğendim.
Bunlar da güzel. Evet. Evet, baban da bak tam baba kalemi seçti.
Oo, tam baba kalemi.
Takılalım mı babanın peşine?
Adam
Bakalım.
Bugün baban da bizimle böyle bir gezdirsin. Ne dersin Eflin?
Babacığım gel bu tarafa bakalım.
sulu boya.
Aşkım mesela şöyle sana da seç.
Renkler çok güzel ya.
Sana da bugün seç.
Baban da seçsin. Geç babanın yanına.
Bizim çocukluğumuzda böyle renkler yoktu ya.
Çok güzel değil mi hayatım ya?
Nasıl yoktu ya?
Aynen.
Yok.
Bizim çocukluğumuzda böyle kırtasiyeler yoktu yani.
Renkler ke- keşfedilmemiş miydi zamanınızda?
Hayır.
Şimdi Eflin sen de seç şuradan. Defter baban da seçsin.
Ben buradan maviyi seçiyorum.
Zevkinizi merak ediyorum.
Babamın göz mavi rengi.
Zevklerinizi merak ediyorum. Bu arada fiyatları nasıl?
Ben de ondan var.
Değil mi? Yok değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şunlar da bakın kromili.
Cart
Defter seç baba buradan.
Bunlar seksen lira. Bunlar ne
Ben babamın
Buradan mı?
kadarmış?
babamın mavisini seçiyorum.
Aşkım bunlar ne kadarmış?
Ben ha?
Fiyatı yazıyor mu?
yirmi dört doksan beş.
Ben
Hmm, yirmi beş T L.
yirmi beş değil.
babamın mavi dedi.
yirmi, yirmi. <laughs>
Değil.
Babam sarı seçti. Ben mavi seçtim. Anne sen de pembe seçti annem tabii ki de klasik.
Ben, ben de ben pembe seçtim.
Yani yemin edebilirim yani. Gerçekten beş kuruş.
Ben pembe seçtim. Evet devam edelim. Ne, neleri göstereceksin Eflin'cim?
Burada klasik silgiler var yine.
Silgiler. Böyle silgileri pek önermiyorsun sen sanırım değil mi?
sekiz T L. Ben de önermiyorum çünkü karalıyorlar.
Karalıyor. Karalıyor.
Şuraya bakalım. Çok tatlı defterler var burada.
Hmm.
Neyse bak anne. Ama ben normalde açıkçası dikişli kullanmayı sevmem.
O güzelmiş. Eflin şu da güzelmiş.
Spiral daha çok seviyorum.
Hı hı.
Çünkü dikişler bozuluyor.
Bunlar biraz daha ilkokullar için mi?
Evet.
Küçük defter.
Ama mesela bakın ben bunu çok beğendim. Çok tatlı bir şey değil mi anne?
Ben de bunu beğendim.
Ama bu çok tatlı bir şey değil mi?
<laughs> O da çok tatlı. Yani tatlı deyince ne demek oluyor? Alacağım mı demek oluyor?
Yok canım.
<laughs> Hadi bakalım.
Biraz daha ileride görün o sözün ne demek olduğunu anlarsın.
Anlayacağız. Bunlar elli T L'ymiş bu arada.
Burada resim defterleri var.
Resim defteri ihtiyacı olanlar için şu renklere bak.
O Spider-Man'li. Şu çok iyi değil mi anne?
Ya onu çok sevmedim ben.
<laughs> Arkadaşlar annem korkuyor öyle şeylerden.
<laughs> Ben onu sevmedim ama şunlar güzelmiş.
Ben onu sevmedim.
Lolle. Bu arada bunlar da var.
Bir dakika ben şunları göstermek istiyorum.
Fiyat gösterelim.
Şunları göstermek istiyorum.
Hepsi elli lira.
Arkadaşlar bu arada e, ben şunları çok beğendim. Gün batımlı.
Güzel mi bunlar?
Güzel gibi görünüyor ama yaprağı çok az ve küçük. Ben büyük kullanıyorum.
Küçük. Evde sanırım var ama değil mi annem, bizim resim defterimiz epey bir var.
Bayağı var.
Almıştık daha önce.
Bakın ben bunu beğendim. Bayağı güzel ama yine spiralli değil.
Ben de şunu beğendim.
Anlamıyorum. Ama yine spiralli değil.
Spiralli değil. Fiyat gösterelim mi Eflin? Oo, yirmi bir doksan beş.
Çok uygun.
Bayağı uygunmuş defter. Değil mi?
Gel şuraya geçelim hemen.
Geç bakalım tatlım. Sen önden.
Babam nereye kayboldu ya?
<laughs> Baban inceliyor standları.
Bir dakika babamı gösterebilir misiniz şurada?
Reyon gezdiği reyon.
Gördü.
Bak peynirlere, etlere bakıyor baba.
<laughs> Bizi unuttu babam.
Bir şey söyleyeyim mi? Herkes ilgi alanıyla ilgileniyor aslında.
Evet.
Baban da şu anda peynirlerle ilgileniyor.
Annemin ilgi alanı ben.
Ben, evet, benim ilgi alanım kırtasiye. Ben çünkü çok seviyorum kırtasiye ürünlerini. Evet Eflin'cim, bunlar da, yalnız bunlar çok koyu renkleri ya.
Bunu seçtim.
Fiyat göstereyim yine ama ben de soft seviyorum.
Evet ya, ben daha çok soft renkleri seviyorum defter olarak.
Biraz bana koyu geldi.
Ee, bunlar da iyi ama yine de.
Tatlım şunu gösterelim mi?
Bunlar zaten her sene lazım oluyor arkadaşlar.
Ee, beş yüzlüsü yüz yirmi T L. beş yüz tane.
Lazım oluyor her sene bunlar.
Evet.
Yani ihtiyacınız varsa öğretmeniniz istediyse alın.
Evet. Şunlar da normal setler. Rotring setleri.
Mükemmeller.
Şöyle. Bunları da gösterelim.
Annem yüzüme bu sefer zoom yapamadı.
<laughs> Bunlar da Rotring.
<laughs>
Zoomlayamadım Eflin'i.
O bu çok güzel değil mi anne?
O da güzelmiş annem.
Bu normalde hiçbir yerde bulamıyoruz bunu.
yüz yirmi T L'ymiş bunlar. Aa, şu kalem güzelmiş bak. Rengi hoşuma gitti.
Bir dakika.
Sarı.
Şuradan bir gösterelim de Aynur'a göstereyim.
Gösterelim.
Biz bunun serisini yapıyorduk. Aynur bak senin kalemin.
<laughs> Şu kırmızı da güzelmiş.
Aa, ben şunu da çok sevdim. Vizumax'ın mavisi.
O da güzelmiş. Aynen. Bunların fiyatları da şu şekilde arkadaşlar.
Ama
Almak isteyenler için Rotring'ler
oha anne böyle bir set mi vardı?
varmış annem. O da güzelmiş.
Maşallah.
Bu arada bunlar başka markaların. Kalem mi?
Bunlar hemen kırılıyor. Ben bunları sevmiyorum.
Önermiyorsun. altmış yedi lira.
No, no, no.
Tamam, şu zaten bakmıştık.
Yine burada kocaman bir standımız var.
Evet, bunlara bakmıştık ama. Hepsine baktık.
Evet bak.
Gelin geçelim. Buraya da baktık.
Şurada renki. Aa şurada şeyler var anne, gel buraya gel.
Orada göstermişti Eflin. O kadar çok ki ürün.
Ay. Arkadaşlar şu pensanları ben çok kullanıyorum ve öneririm de çünkü çok güzel yazıyorlar.
Ne kadarmış? İmza kalemi yetmiş beş T L.
Ama niye bu kadar pahalı oldu?
Eflin şunlar çok güzel görünüyor. Renk şey soft.
Kırılır
Softik. Soft ama değil mi? Çok güzel.
İçleri çok hızlı kırılıyor.
Ha, bu arada bakın babana bakar mısın?
Biz ablamla <laughs> Biz ablamla arkadaşlar neredeyse tüm kalemleri denemekte bulunduk.
Ne bakıyor? <laughs> Aynen.
Nasıl oldu ben de anlamadım.
Ya denediniz hepsini.
Kırtasiye şeylerinde her şeyi alarak denemiş olduk.
Babası seni zoomladık.
Zorla olma kanka.
Nerelere bakıyorsun diye. <laughs> Nelerle ilgileniyorsun diye.
Yakalandım mı?
Yakalandılar.
Zoomladık, yakalandın.
Teşekkür ederim yakaladığınız için.
Oo. Oha anne bunlar tekli mi?
Evet, onlar da güzelmiş.
En çok gözünüzün, gözünüzün açık olduğu için
Oo.
Hah.
memnunum.
Ben bunların böyle olduğunu bilmiyordum.
Bunlar da güzelmiş. Bunların fiyatlarını da şöyle gösterelim. İhtiyaç. Aa, şunlar falan da bakın. Uçlar yüz liraymış.
Şu ne böyle? Şu, şu silgi mi? Silginin yedi mi?
Evet. Yedek.
Yedeği arkası. Daha önce böyle şeyler olmuyordu. Yeni çıkarmışlar.
Evet.
<laughs> Önceden tekti.
Şey, Serve'de de öyle yapmışlar anne. Yedek silgi çıkarıyorlarmış.
Öyle mi? Hadi devam edelim tatlım. Şimdi arkadaşlar ben yönetmen gibi.
Ve yedek spiral. Hani onların sp- spiralleri sarı, sararıyor ya.
Aha.
Yedek spiral koyuyorlar artık.
Bu arada Eflin'cim senin hem kameramanın hem yönetmenin oldum yani.
Evet. Aynı zamanda da koç.
Vallahi bak. Ya şunlar da güzel arkadaşlar bu arada.
Benim bunlardan almam gerek de. Ama niye bu kadar pahalı?
Ne kadarmış?
Yazmıyor ya.
Şu mesela doksan lira.
Hayır, bunlar o kadar değildir Eflin ya.
Kendi sana öyle yani.
O kadar değildir.
Kendi.
Alman gerekiyorsa alalım.
Ne kadar ama? Görünüyor.
Yanımıza alalım, bakarız fiyatına. Yine Sharpie ihtiyacı olanlar için.
Benim sepetim nerede? Babama bir dakika, yine babamı zoomlayalım, nereye bakıyor?
Bakın Sharpie'ler.
Manav bakıyor bu sefer.
Babam bugün kırtasiye ilgisini çekmedi Eflin.
Hiç
Hiç çekmedi. Evet, burada kalemlikler var. Gösterelim mi kalemlikleri?
Burada ama yine ve yine
Karakterli. Lisanslı. Lisanslı sevmiyoruz sanırım biz artık. Bakın şurada da var.
benim eskiden LOL lisanslı şeyim vardı, kalem kutum vardı.
E tabi biraz yaşlar büyüyünce lisanslar artık tercih edilmiyor.
Çok seviyordum.
Ama ihtiyacı olanlar için bakın indirimde yüz kırk liraymış.
Arkadaşlar ben size söyleyeyim. Bir tane e, çok bölmeli siyah veya hani kullanılabilir bir renk alın, mavi, pembe. Ve hani dümdüz olsun hani. İstediğiniz kadar kullanın, yıpranana kadar. Bence budur.
Bu arada çantalarda indirim varmış. beş yüz seksen lira. Üçlü set ne demek ki? Üçlü set diyor.
Üçlü üçlüdür. Şöyle veriyorlar.
Aynen. Belki de öyledir. Devam ediyoruz.
Bakın ben şundan aldım.
Biz daha koyu mavi mi aldık, açık mavi mi? Aa, açık mavisi güzelmiş Eflin onun gerçekten de.
Açık mavi aldım.
İyiymiş. Devam ediyoruz. Burada da şöyle.
Burada gözler var. Ay.
Ha, burası şey. Biraz daha etkinlik bölümü.
Etkinlik bölümü.
Eflin çok tatlıymış postitler.
Bir sürü post-it alıyoruz. <laughs>
Evde yeteri kadar var mı senin? Bunlar otuz beş T L'ymiş bu arada. Makas ihtiyacı olan için makas. Eflin şu dosyaların rengine bakar mısın?
Ben de bundan var biliyorsun değil mi?
Bak. Senin hangi renkti annem?
Bu.
O renk mi?
Evet.
Ay çok güzelmiş.
Evet. Ben kullanacağım seni ama dokümanlarımı koymak için kullanacağım.
Ay çok güzelmiş. Bu arada Pirit.
Pirit mi anneciğim?
Neydi bunun adı?
Bu Daxtil.
Dakstil. Dakstil.
Alacağım.
<laughs>
Ama fiyatını bilmiyorum. O yüzden bakacağız tabii.
Soracağız. Şuradan bakarız az sonra.
Pahalıysa almayacağız.
Bak. Çünkü market çok geziyor ya. Uygun fiyatlısına bakacak.
Yol gezdiğim için değil, ben akıllı bilinçli bir bireyim.
Evet. Bunları da gösterelim mi? Şöyle almak isteyenler için.
Şöyle hızlıca geçelim burayı.
Bir dakika.
Zor olmaz kanka.
Şöyle. Eflin bu ne böyle?
Ben onu biliyorum. Bizim sınıfta vardı kullanan.
Minnak bir şey. Ne kadarmış?
Ama güzel boyamıyor bunlar.
yüz altmış, yüz elli beş. Devam ediyoruz. Bunlar. Ya şimdi artık kırtasiye ürünlerine o kadar aşina olduk ki Eflin.
Evet.
Çeke çeke ala ala.
Ben şu an nasıl doydum kırtasiye.
Hepsi alışılmış geliyor. Şu anda kırtasiyeye doydun değil mi? O kadar çok alıyoruz ki.
Bu annemin kalemleri.
Aa, bu arada böyle çantalar da var.
İş yerinde oluyordu annemin.
Bakın.
Biz bununla anneme fotokopi çektirip boyuyorduk bunlarla.
Aynen. Eddingler. Evet. Şimdi bakın bu arada sırt çantaları da indirimdeymiş.
Bunlar güzel bu arada. Ben bunları sevmiyorum.
Aa, altı yüz lira.
Bence en güzelleri bu.
Ben şunu beğendim. Bu da güzel geldi bana.
Bu bu. Bu en güzeli.
Valla. Ben ötekini beğendim. O da güzel geldi. Daha ne var aşkım göstermediğimiz?
Oh.
Burası var. Boyaların olduğu yer.
Çok
Kil. Killi bölüm. <laughs> Her yerden kil alıyoruz ama.
Çok güzel. Çok tatlı.
Almak istiyor musun?
Çok tatlı.
Alacaksak alalım aşkım.
Çok tatlı.
Tamam, sepet atacağız, anlaşıldı.
Ya benim sepetim nerede?
Baban da baban geziyor, sepet atacaksın. Başka? Tatlım bunları gösterecek miyiz?
Aa.
Aa evet.
Bunu ağzıma alıyorum.
Patafix alacağız alacağız.
Çünkü arkadaşlar benim e, posterlerim var.
Doğru.
Ve posterlerimi bantla yapıştırınca annem bana kızıyor.
Eflin bağ evinde ne yapmışsın anneciğim? Yazlık evde. O tablonun üzerine kağıt yapıştırmışsın. Nasıl çıkaracağız onları? Biraz o kötü olmuş aşkım ya. Onu sen gidince hallet.
Ama ben o tabloyu kullanmayacaktım ki.
Ama olur mu? Çok güzeldi o. Senin odana bir odana bir güzellik, ahenk katıyor. Çok üzüldüm ben görünce.
Ben onun yenisini yapmak istiyordum ama.
Ama kağıtlar nasıl çıkacak oradan? Ve o kediler çok bence güzel. Yenisini falan da yapma. Odana inanılmaz yakışıyordu.
Anne ama ben onu yapıştırdım.
Neyse devam edelim. Ay takıldık.
Şununla yaptırdı.
Özel konularımıza burada girdik.
Şunun şununla yaptırdı. Yaptı.
Hmm, keşke yapmasaydın. Çık, çıkar mı? İnşallah çıkar.
Kar.
Eflin göstermediğimiz yer kaldı mı?
Yok bu arada. Zaten bunları hep gösteriyoruz.
Evet, bunları gösteriyoruz. Arkadaşlar yani ihtiyacınız olan her şey Migros'ta var bence.
Bence de.
Değil mi Eflin?
Yani bence hiçbir yere uğramadan direkt Migros'a gelin. Ama büyük bir Migros'a gelin.
Tabii burası da büyük bir Migros. Başka ne?
Beşen burası.
Göstermediğimiz bak şu bölüm kaldı. Şurası. Onu da şöyle hızlı... Aa, gösterdik burayı biz. Değil mi defterleri?
Hı hı.
Bunları da gösterdik.
Ben hatta bunu beğendim. Sen de bunu beğendin.
Aynen onu beğenmiştin. Eflin neyi göstermedik? Şu. Şu en son standı mı gösterdik? Onu da mı gösterdik?
Gösterdik orayı da.
Hı hı. Burayı göstermedik o zaman. Bak şu kalemleri.
Burayı da gösterdik. Hatta bunlar çok lisanslı dedik.
Lisanslı şu kalemler yüz lira ihtiyacı olan için.
Bitti.
Vallahi her yeri gösterdik kız.
Ee, sonucumuz bunlar bu arada.
Buradan alacaklarımız bunlar mı sadece?
Evet. Ben babamı çağıracağım. Bir yandan
Bakayım şurayı. Burada da kalem tıraş.
gösterdik.
Eflin, kalem tıraşlar neden uygun annem hep?
Bilmem.
beş T L. Farkında mısın? Yine burada boya ihtiyacı olan herkes boyalarını da alabilir diye düşünüyorum. Vallahi her yeri gezdik.
Gezmediğimiz yer kalmadı.
Migros'taki ürünler bu kadar.
Bu kadar.
Baban sana eşlik edecekti ama hemen kaçtı.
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 <laughs> Olsun yine de. Nasıl oldu? Güzel oldu mu videomuz?
Güzel oldu bence.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu videoyu sevdiniz mi?
Ve ben klasik kapanışımı yapacağım. Arkadaşlar başka gitmemiz, gitmemizi istediğiniz var mı başka bilmiyorum ama gitmemizi istediğiniz yer varsa yorumlara yazın.
Bu arada araya girebilir miyim kameraman olarak? Eflin'cim, e, şimdi Eflin artık dolu dizgin videolar çekiyor arkadaşlar.
Ee, istediğiniz istek videoları da yorumlara yazın. Bakın takipte kalın.
Evet.
Okulun ilk günü gelecek. Sabah rutini gelecek.
Gelecek. Akşam gelecek.
Öğle arası rutini gelecek.
Öğle arası gelmesin.
Akşam vlog gel.
Ben yemek yemek istemiyorum.
<laughs> Öğle, <laughs> öğle okuldan dönüş akşam rutinleri, ders çalışmalar gelecek.
Ay yemek yemek istiyorum. Evet o gelecek. O gelecek. O da gelecek.
Ayrıca içerikler gelecek.
O da gelecek.
İçeriklerden ne istiyorsanız yorumlara yazın. Yani Eflin'in birkaç tane var.
Benim aklımda biraz fikir var.
Onları çekmeye başlayacağız okullar açılınca. Siz de yorumlara yazın bence. Değil mi Eflin?
Bence de.
Aynen.
O zaman her şeyi dedik zaten. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu arada, bu arada Instagram hesabımı da şuraya bırakalım. Takip edin. elli k almamıza çok az kaldı. Ay, hayır. Ben karıştır karıştırıyorum.
<laughs> YouTube'la karıştırdın.
Evet.
Neyse onu takip edelim. <laughs> Aynen.
Takip edin siz.
Görüşürüz.
<laughs> Konuşmayı unuttum. Hadi görüşürüz.
<laughs> Hoşçakalın.